Kardeşler kanaat herhangi bir kitapçıdan CD veya flash diskle yüklenip alınılabilen bir şey değildir. Allah'a imanın uzantısıdır. Hangi Allah'a iman ettiğine göre kanaatin olur veya olmaz. Bir Müslümanın Allahu Teala'ya imanı karıncaları dahi aç bırakmayan böcekleri dahi aç bırakmayan hatta ve hatta ben Allah'ın kendisiyim diye haşa şirkin en ağırını ki şirk insanın en büyük cinayetidir bunu işleyen birini dahi aç bırakmayan Allah'a iman eden başka mecbur herkes bir şeye inanıyor. Biz de Allah diye bir şeye inandık diyen sefile bakış tarzımız başka. Her şeyden önce Allah'a, Allah'a inanır gibi iman etmek lazım. Ve Allah'ın her şeyi yazdığını, hiçbir şeyin o yazılmışın dışında gerçekleşmeyeceğini bizim üzerimize de kargo ile adeta gönderilmiş emaneti gidip almak vazifesi düşüyor şeklinde düşünmek lazım Allah kargo ile gönderiyor fabrika diye bir yere gönderiyor adresimize gelmiş gidip oradan alıyorsun oradan da gidip almazsan emanetini kendin al adına yazılmış emaneti almadığın için aç kalmış oluyorsun bu şekilde düşünüyoruz Allah kiminin kargosunu fabrika diye bir ödeme merkezine gönderiyor. Kimininkini de tarla diye bir ödeme merkezine gönderiyor. Kimin adresini nereye yazdıysa oradan gidip alacaksın. Allah senin kargonu babandan kalmış filan tarlaya gönderdim der de sen herkes gibi şehirli olacağım diye İstanbul'a göçer de orada aç kalıp hırsızlık yaparsan Allah bana rızık yazmamış diyemezsin. Ödeme merkezine gitmiyorsun. E, bununkini buraya yazmış kardeşim. Onun adresi orada. Senin adresin öbür tarafta. Herkes Allah kendisine hangi adreste kargosunu gönderdiyse, ödeme adresi neresiyse, oraya gitmesini bilecek. Kulun vazifesi budur. Nereye gideceğini bilmeyenin itiraz etme hakkı yoktur. Buna iman ediyor.